çıkarsa işte o an hep birlikte göreceğiz. Bikem'le başlayalım.
Kullanmıyorum dedim.
Kullanmadın. Gaye.
Kullanmıyorum hiçbir şey için.
Gaye de kullanmadı. Aynur.
Ben de kullanmıyorum. Hiçbir şey için kullanmıyorum yani.
Kullanmıyorsun.
Hı hı.
Peki. Mustafa. Birazdan açmadan önce acaba gecenin başında karar odasında konuşurken hatırlıyorsun. Kararlısın. Bundan sonra yarışta sen de varsın. Çok daha isteklisin, hırslısın.
Ya da yokum.
Hiç tahmin eder miydin? Her birinize karar odasında söyledim teker teker.
Ederdim tabii. Ediyordum yani.
Gitme ihtimali hepiniz için geçerli diye.
Evet.
Bu anı tahmin ettin ve bekledin.
Ediyordum. Evet. Kesinlikle.
Peki acaba parayla ilgili verdiğin bir karar var mıydı?
Açayım mı söyleyeyim mi?
Tabii ki bekliyoruz. Açabilirsin.
Tabii ki her zamanki gibi yok.
Kullanmıyorsun.
Yani.
Şimdi karar odasına girmiş olsan,
Yine aynısını yapardım.
kendin için kullanır mıydın?
Kendim için zaten kullanmazdım. Ya, Özlem için kullanmak isterdim.
Özlem için kullanmak isterdin.
Öyle söyleyeyim.
Pişman mısın peki?
Ee, ben mi? Yok, pişman değilim.
Hı hı.
Kesinlikle pişman değilim.
Özlem.
Ben yaptığım çok az şeyden pişman oldum bugüne kadar.
Şimdi ben istemediğim için bunu yaptığını çok iyi biliyorum.
Yaptığın çok az şeyden pişman olursun.
Yani belki de sayılıdır yani bir, iki. Kolay kolay pişman olmam. Olmamak için iyi düşünürüm yani baştan.
Hı hı. Yani verdiğim her kararın sorumluluğunu da taşıyorum.
Evet, aynen öyle.
Şu anda ne durumdaysan zaten bunu bilerek mi geldim diyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Peki böyle bir durumda olabilme ihtimaline karşı e, bir düşüncen oldu mu ya da farklı bir bakış açın?
Yani gidilecekse buradan ha şimdi ya da sonra yani fark etmez.
Ha şimdi.
Özlem de karar odasında dedi ki eğer ikimizden biri gidecekse önce ben gitmeliyim dedi.
Var mı söylemek istediğin bir şey Özlem?
Hala aynı şeyi söylüyorum. Umarım Ebru'nun çık- zarfından ben çıkarım. Tek dileğim şu an bu.
Peki bugüne kadar Ebru'nun zarfı kaldı. Az önce de söylediğim gibi. Ya Mustafa'yı ya Özlem'i söyledi bugüne kadar. Kim bilir belki de bambaşka bir isim çıkacak. Gaye de ismini söylenmiş olabileceğini düşünüyor. Beklemiyorsunuz Mustafa. Kesin ya ben ya Özlem'dir diyorsunuz. Peki bundan sonra hayat sizin için nasıl olacak acaba Özlem?
Aynı olacak. Ben dışarıdan izleyeceğim arkadaşlarım.
Ya da ben.
Ya da yani. Yani. Yani şu kapıdan Mustafa çıkarsa herhalde onun arkasından ben de kapı kapanmadan kaçmayı denerim. Bu evden.
Peki o zaman bunlar ihtimaller. Son zarfta Ebru, zarfını açar mısın lütfen?
Söylemek istediğim bir şey var. Söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin tabii ki.
Ee, daha demin salonda oturduğumuz zaman Özlem bir takım şeylerin bana inanmadığını söyledi. O ben ne yaparsam yapayım inanmayacaksa inanmayacak. Ama sonuçta ben de bir insanım ve benim de bir yüreğim var ve ben de aşık oldum. Bana da aşık olundu. Ve ben aşkın anlamını bilen bir insanım çünkü ben sevmeyi seven bir insanım. Ee, Mustafa'nın doğum günü olduğunu biliyordum. Ve bunun üzerine ben onları bu, bu durumda ayırmam belli. Ne inanmak istiyorsanız inanın arkadaşlar. Siz insan olabilirsiniz ama ben de bir insanım. Bunu unutmayın.
Özlem,
Efendim?
sen hasta olduğunda Ebru'nun sana yakınlaşmasına inanmadın. Ve benzeri durumlarda öyleymiş gibi, iyi bir insanmış gibi kendisini göstermeye çalıştığını söyledin. Buna inananlardan birisin Mustafa ve tabii ki seninle aynı fikri paylaşan arkadaşların da. Şimdi ne söylemek istersin? Hala inanmıyor musun?
Yani Mustafa'nın doğum gününü bildiği için böyle bir şey... Ben inanamıyorum ya. Öykü Hanım, inanamıyorum. İnanmayı çok isterdim ama inanamıyorum. Bunu da o sağladı. Yani bu benim elimde değil. Ben ona inanamıyorum. Hani
Kendi bil.
sana inanamıyorum, anladın mı? Yani güzel bir şey söyledin, yapmışsın.
Kendin bilirsin Özlem. Çünkü sen de barajda. Sen de şöyle söyleyeyim sana Özlem, bak rica ederim ama bak şunu söyledim ben sana.
Gerçekten hani teşekkür ediyorum ama
Ben ne yaparsam yapayım bu senin elinde değil mi?
yani ha, bir şey bir
Ben ne yaparsam yapayım ya sen bana inanırsın ya inanmazsın. Bu tamamıyla senin seçimin. Ama ben çırpınıp durmayacağım. Yani bu benim. Gördüğün gibi. İnanmak istiyorsan inanırsın, inanmak istemiyorsan inanmazsın. Sonuçta şöyle bir şey var. Sen hiçbir zaman bu yarışmanın onuncu haftasındayız. Hiçbir zaman sen barajda olmadın. Ben senin ismini yazabilirdim Özlem.
biliyorum.
Mustafa, Ebru'nun kararıyla ilgili ne söylemek istersin ve tabii ki açıklamasıyla ilgili?
Çok ince düşünmüş. Yani ben açıkçası son dakikaya kadar hep benimdir diyordum. Hatta son anda belki de Özlem'dir diyordum. Ya gittim geldim açıkçası. Şaşırdım. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum aslında.
Öyle düşündüğün için ben teşekkür ediyorum.
Berrin.
Efendim?
Söylenen bütün isimler baraj dışı ve hepsi Ebru'yu işaret etti. Bütün zarflar onu hedef aldı ama o da barajdaydı.
Evet.
Ve işte ondan seken karar geldi, seni vurdu.
Ben bütün arkadaşlarım şahit ki bugün hep söylemiştim. Ya bu sefer <laughs> gideceğim demiştim.
onuncu hafta.
Beşinci hafta, onuncu hafta on birin, bunu da biliyordum. <laughs> Yani olabilir, tabii ki söyleyebilir, çok normal.
Peki bu hafta
On birinci hafta gayet bekliyorum.
bu hafta Bir Bizi Gözetliyor'dan ayrılacak olan yarışmacı on Berrin. Berrin yarışmacı arkadaşlarına vedalaşmak için çok az bir süren var. Sonra evden ayrılacak.
Yok, olacağını bilmiyorum. Ama bunu yüzleyebilirim istemiyorum. Başta giremedim.
Bu kadar sevinmemiştim. Bu kadar sevinmemiştim ben de. Haftaya da ben.
Sonra
Ben sizin var ya resimlerinizi vesikalık, hiçbirinizi taşıyamayacağım için vesikalık bir kutuya yazıp resimlerinizi sergiledim.
Bak Volkan da aynı şeyi söylüyordu. Evet. Evet. Evet.
Mutfakları size.
Beni neden yalnız bıraktın?
Aa, benim.
Evet. Şey, Volkan da aynı şeyleri söylüyordu. Gelip bağıracak mı burada bize?
Başla hepimize say.
Sağ olasın. Sağ olasın canım. Gerçekten çok. Tamam. Ay inanamıyorum ya.
Dışarıda Berin, annem dışarıda.
Şey.
Ay parfüm sıkmadım. Neyse.
Tamam farkındayım.
Aa annene sarılacağım.
Anneme sarılacaksın.
Mesajınız varsa iletebilirim.
Bana bak, bana bak.
Baban orada mıydı?
Tamam. Tamam canım herkese.
Babama selam söyle.